Herkese iyi günler. Bugün sizler için seçtiğim birbirinden güzel soruları çözmeye çalışacağım. İlk soruyla başlıyoruz. Şekil 1'deki renkleri dışında özdeş 5 bardak şekil 2'deki gibi 3 altta 2'si üstte olacak şekilde dizilecektir. Şekilde görüldüğü gibi zaten şurada. Bu dizilim sonunda aynı renkli iki bardağın birbirine temas etmesi olasılığı. Şurası önemli. Aynı renkli, şöyle yazalım. Aynı renkli iki bardağın birbirine temas etmesi olasılığını soruyor. O zaman burada aynı renkli olanlar mavi olduğu için arkadaşlar mavilere odaklanabiliriz. Şöyle düşünelim. Öncelikle örneklem uzaya bakalım kıymetli arkadaşlar. SE dediğimiz aslında şöyle düşünelim. 5 tane nesnemizin 2 tanesi özdeş maviler, diğerleri farklı renkte olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Tekrarlı permütasyon mantığıyla düşünelim. Şuradan 5 faktöriyel yazarız. 2 tane mavi olduğu için 2 faktöriyel, 1 tane kırmızı 1 faktöriyel, 1 tane sarı 1 faktöriyel, 1 tane de yeşil olduğu için burası da 1 faktöriyel. Şurayı arkadaşlar 120 bölü 2'den buranın kaç olduğunu söyleyebilirim. 60 farklı durumumuz vardır toplam dizilim olarak. Şimdi bizim için önemli olan arkadaşlar olaydır. Şimdi olayı, eleman sayısını belirleyebilmek için şöyle düşünelim. Arkadaşlar biz öncelikle SA'nın değilini düşünelim. Yani ne demek oluyor? Öncelikle iki bardağın birbirine temas etmesi dediği için biz temas etmemesi durumunu düşünelim. Daha sonra tüm durum olasılık, yani birden olmamayı çıkardığımız zaman olma durumunu sağlayacaktır. O zaman şöyle yapalım. Mavilere odaklanmaya çalışalım. Şimdi maviler için diyeyim. Maviler için. Şimdi arkadaşlar ihtimalleri söyleyeyim. Bir tane mavi arkadaşlar sağ üstte olabilir. Sağ üstte. Bu birinci durumumuz. Sağ üst. Bir diğer durumumuz arkadaşlar bu sağ üstte olunca arkadaşlar bir tane mavinin de nerede olması gerekir? Sol alt tarafta olması gerekir. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz ise arkadaşlar şöyle düşünelim. Bir tanesi sol üstte olabilir. Sol üstte olabilir. Bir diğeri arkadaşlar sağ altta olabilir. Bir diğer ihtimalimiz de arkadaşlar bir tanesi sol altta olabilir. Bir diğer ihtimalimiz de arkadaşlar buna karşılık olarak diğer mavinin de nerede olması gerekir? Sağ altta olması gerekir. Yani toplam istenmeyen durumlarda kaç farklı durum olur? 3 farklı durum olur. Peki mavileri dizdik. Peki geriye kalan sarı, yeşil ve kırmızılar da kendi arasında 3 faktöriyel şeklinde dizilmez mi? Tabii ki. O zaman şöyle yapalım. 3 durum şu yazdıklarımdan geldi. Bir de kırmızı, yeşil, sarının kendi arasındaki yer değişiminden dolayı 3 faktöriyel gelir. 3 faktöriyel 6'dır. 3'ten çarptığımız zaman kaç olur arkadaşlar? 18 olur. Şimdi bu bizden istenmeyen durumdur aslında. Şimdi istenmeyen olasılığı bir bulalım arkadaşlar. İstenmeyen olasılık. O zaman PA üssü diye ifade edelim. Bu da ne olur? 18 bölü 60 diye yazarız arkadaşlar. Şimdi bunları 6 ile sadeleştirelim. Şurası 3 olur. Bunu da 6 ile sadeleştirirsem 10 olur. O zaman istenmeyen durum arkadaşlar 3 bölü kaçtır? 10'dur. Peki istenen durum o zaman ne olur? İstenen durumunu da PA diye ifade edelim. Tüm olasılıktan yani 1'den istenmeyen durum olan 3 bölü 10'u çıkardığımız zaman buradan arkadaşlar cevabımızın 7 bölü 10 olduğunu bulabiliriz. Doğru cevabımız Bursa. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Soruyu okuyalım. Yukarıda her biri 1 santimetre uzunluğunda olan çubuklarla ABC eşkenar üçgeni oluşturuluyor ve içi eş eşkenar üçgenlerle dolduruluyor. Kullanılan çubukların toplam uzunluğu kaçmış arkadaşlar? 315'miş. Olduğuna göre AB'yi bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle düşünelim. Şuradaki gördüğünüz şekil aslında bir ABC bir eşkenar üçgenmiş. Şuradaki küçük gördüğünüz şu üçgenlerin de her biri arkadaşlar eş ve eşkenar üçgenlermiş. O zaman soruyu şöyle yapalım arkadaşlar. Toplam çubuk sayısını bulmaya çalışalım. Şurasına kıymetli arkadaşlar birinci satır diyelim. Birinci satır. Şimdi birinci satırdaki çubukları sayalım. Bakın 1, 2, 3. O zaman kaç tane çubuk var burada? 3 tane. Şimdi ikinci satıra bakalım arkadaşlar. Şimdi ikinci satırda kaç tane çubuk olduğunu bulalım. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da kaç tane vardır? 6 tane vardır. Bu şekilde arkadaşlar yaptığımız zaman gerçekten 3. satırda da bakın 3. satırda da 9 tane olduğunu söyleyeceğim. Bakın artık görelim şunu. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman satır sayısını hep 3 ile çarptığımız zaman arkadaşlar o satırdaki çubuk sayısını buluyormuşuz. O zaman şu şekilde devam ettiğimiz zaman arkadaşlar buranın n'inci satır olduğunu varsayarsam o zaman buradan kaç tane çubuk olacaktır? 3n tane çubuk olacaktır. Şimdi şu çubukların toplamını şöyle yazayım. 3, şurası arkadaşlar 6, şurasını böyle nokta nokta 3'ün katları şekline gidiyor. En sonda 3n oluyormuş. Bunun toplamı kaçmış kıymetli arkadaşlar? 315'miş. Şurayı 3 parantezine alacak olursam şurası 1, şurası 2, şöyle nokta nokta diyelim. Şurasında 3 parantezine aldığımız zaman n olur. Şurası da kaçtır arkadaşlar? 315'tir. Şimdi sayılardan hatırlamaya çalışalım. Ardışık sayıların toplamı n çarpı arkadaşlar n artı 1 bölü 2 formülüyle bulunabiliyordu. Şuradan da 3 geliyor. 3 çarpanı. O zaman şuradan bunun 315'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şuradaki 3 ile arkadaşlar şuradaki 315'i sadeleştirecek olursam 300'ü 3'e böldüğümüz zaman 100'dür. 15'i de 3'e bölersek 5 olur. O zaman buranın kaç olduğunu söyleyebilirim? 105 olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki içler dışlar çarpımından da 2'yi de 105 ile çarpacağım zaman o zaman n çarpı n artı 1'in arkadaşlar aslında burada 105 çarpı 2'nin de 210 olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. O zaman öyle ardışık iki sayı bulacağız ki çarpımları arkadaşlar 210 olacak.
Bunu da 21 çarpı 10 diye ayırıp hangi ardışık iki sayı var onu görmeye çalışalım. 21'i 7 çarpı 3 diye yazarım. Onu da 5 çarpı arkadaşlar 2 diye yazarım. Gördüğünüz gibi şuradan 5 çarpı 3'ün 15, 7 çarpı 2'nin de 14 olduğunu söyleyebilirim. O zaman şuradaki gördüğünüz 210 aslında 14 çarpı 15 diye yazılabilir. O zaman burası da n çarpı n artı 1 ise o zaman 14 çarpı 15 ise o zaman n'in kaç olduğunu söyleyebilirim. 14 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi soru bizden ne istiyordu? AB istiyordu. Şimdi arkadaşlar o zaman satır sayısı kadar 1 şurası AB üzerinde olduğu için n tane 1 vardır. O zaman n de 14 olduğu için AB'nin 14 olduğunu söyleyebilirim. O zaman doğru cevabımız Bursa olur. Sıradaki sorumuz güzel bir geometri sorusu. Katı cisimler başlığı altında. Şimdi yüzeyi ince metalden yapılmış, içi boş ve yarıçapı 18 birim olan bir küre birinci şekildeki gibi merkeze uzaklığı 12 birim olan bir E düzlemiyle kesilip elde edilen küre kapağı ters çevrilerek ikinci şekildeki gibi yine aynı yere monte ediliyor. Şuradaki gördüğünüz kapak ters çevrilip arkadaşlar şu şekilde şuraya yerleştiriliyor. Bunu anlatmak istiyor. Şimdi daha sonra metalden iki eş küre, şurası eş kürelermiş, oluşan çukurluğa bırakıldığında üçüncü şekildeki gibi dengeleniyor diyor. Kürelerin merkezleri E düzleminin elemanı olduğuna göre eş kürelerin hacimleri nelerdir? Şimdi arkadaşlar buradaki en kritik nokta şu. Şimdi şu kapağın aynısını ters çevirip şuraya yerleştirdiğim zaman arkadaşlar şuradaki gördüğünüz şu altla üst aslında birbirinin simetriğidir. O zaman şu alt şu ikisine temas ediyorsa arkadaşlar üstteki kapak eğer olmuş olsaydı, üstteki kapak olmuş olsaydı bakın şurası da arkadaşlar şu şekilde tamamen teğet olacak şekilde kapatılacaktı. O zaman şekli şöyle biraz daha görseli anlayabileceğimiz noktaya getirelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Bakın şöyle bir şekil var. Şekli çizelim şöyle. Şurası alt taraf. Şurası arkadaşlar şöyle merkez olsun. Yani şuradaki şunu birleştiren doğru olsun. Şurada iki tane arkadaşlar çizmeye çalışayım. Şöyle iki tane küre çiziyorum arkadaşlar. Şu şekilde birbirine teğet olacak şekilde. Şimdi görseli arkadaşlar daha anlaşılır bir hale getirmeye çalışayım. Şimdi şunu tamamen arkadaşlar kapattığımız zaman şuradaki alttaki ile üstteki aslında şu şekilde birleşiyor. Yani elimden gelebildiğince çizmeye çalıştım. Şuradaki gördüğünüz şu şekli arkadaşlar bakın şuraya büyüterek ne yaptım? Çizdim. Şimdi buna nasıl bir kolaylık sağlayacak? Şöyle bir kolaylık sağlayacak arkadaşlar bakın. Şimdi soruyu şöyle düşünelim. Şurasını merkez olarak kabul edersek. Şimdi arkadaşlar merkezden şunu kullanayım hatta. Şöyle yapalım. Bakın şurası merkezde. E düzlemi neticede ora üzerindeydi. Şöyle birleştirdiğim zaman şurası merkez. Hatta şuranın ismini de verelim arkadaşlar.
Şurası ne oluyormuş? Bunun merkezi M ile gösterelim. Şimdi şuradaki bunun merkezi arkadaşlar. Şimdi bunu da şöyle çizelim. Bakın. Şimdi tam merkezden arkadaşlar şu teğetler ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda. Çemberlerin en önemli şeyi merkezleri birleştirdiğiniz zaman teğetle ne olur merkez? Doğrusal olur. Şurası arkadaşlar zaten diktir. Şu kürenin bir yarıçapına R diyecek olursam zaten şuraya da arkadaşlar isterseniz H diye isimlendireyim. Şu MH denilen şey de zaten şurada gördüğünüz gibi 12 birimdir. Şurası da 12 birimdir. Şimdi şurası yarıçap olduğu için R'dir. Peki bize kürenin yarıçapının 18 olduğu verilmiş. O zaman şuradaki gördüğünüz mesela buraya ben ne diyeyim arkadaşlar? O diyeyim. Şuradaki MO uzunluğu da 18 eksi nedir arkadaşlar? R'dir. Şimdi şuraya odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın şuraya odaklanmanızı istiyorum. Şu üçgene. Bakın şu şekli şöyle göstereyim. Şu şekle bir odaklanalım arkadaşlar. Şu sarıyla çizdiğim dik üçgene odaklanalım. Şimdi arkadaşlar şunu yapalım bakın. Şimdi 12'si varsa özel üçgenlerden 5, 12, 13 özel üçgenini sağlıyor mu diye bakmanızda fayda var. Eğer R dediğimiz 5 olursa gerçekten 5, 12, 13 sağlanır. Doğal olarak o zaman R'nin de kaç olduğunu söyleyebilirim? 5 olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar her zaman bu sağlanmaz ama pratiklik olsun diye 6, 8'i gördüğünüz yerlerde 5'i, 12'yi gördüğünüz yerlerde bunları yapabilirsiniz. Ama hiç bilmezseniz de buradan Pisagor'u yapıp zaten R'nin 5 olduğunu da görebilirsiniz. O zaman kürenin bir yarıçapı kaçmış değerli arkadaşlar? 5'miş. Bize diyor ki eş kürelerin hacimleri toplamı. Arkadaşlar bir tanesinin hacmi V ile gösterelim arkadaşlar. Hacim formülümüz 4 bölü 3 pi r küptü arkadaşlar. Şimdi şunu yapalım. Bakın 4 bölü 3 artık işimiz kolay. Şuraya da arkadaşlar pi diyorum. R dediğimizde arkadaşlar 5'in neyidir? Kübüdür. Şimdi şöyle yapalım kıymetli arkadaşlar. 5'in küpü 125'tir. 4 ile çarptığım zaman kaç olur arkadaşlar? 500 pi bölü 3 olur değil mi? 125'i 4 ile çarptığım zaman arkadaşlar 500 pi olur. Bu bir tanesinin arkadaşlar. O zaman iki tanesi ne olur arkadaşlar? İki tanesi. O zaman 2 çarpı 500 pi bölü ne diyeceğim? 3 diyeceğim. O zaman doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? 1000 pi, şöyle düzelteyim. 1000 pi bölü 3 olur. Doğru cevabımız Ceyhan.